Bakın nereden geldik buraya? İmam-ı Azam Efendimizin meselesinden. Yani bana iki şey çok sevdirildi buyurdu. Bir mesele bin bir defada duysam, bin defa duysam, bin birinci duysam dedi. Aynı ihlas üzere, edep üzere onu bir daha dinlerim onu dedi. Rabbim bununla beraber bana çok mübarek çocuğun birisi gidiyor duvarın üzerinde. Böyle yalpala yalpala gidiyor. Ne dedi? Evladım oradan gitme dedi, düşersin dedi. O çocuk o duvarın, incecik duvarın üzerinde dedi ki hocam ben düşersem kolum bacağım kırılır, bir şey olmaz. Sen düşme dedi. Sen düşersen ümmet yıkılır dedi. Bacak kadar çocuk. Orada dondu kaldı o zaman. Allah'ım ya Rabbi sen bu çocukla bana nasihat ettin ya. Ne olur ya Rabbi beni istikamet üzere yaşamayı nasip eyle. İhlas üzere yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Bunlar benden ne beklerken ben ne hallerdeyim diye. Bir gün Bağdat'ta istirahata çekilecek insan bu neticede ya. Beşer bu. Vücut, kemik ağrır yani bu. Uyku ihtiyacı var. Saat 12-1 olsun da sen uyumada gör. Boş çuval gibi düşersin aşağıya. Nasıl var? Tam istirahata çekilecek. Abdestini almış, kabir namazını kılmış, dualarını yapmış, tesbihatını yapmış. Hak olan istirahat işte bu. Sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnet. Ondan sonra ve tam istirahata çekilecek. O arada Bağdat sokakları, tek katlı evler tabii. Evlerde önce pencere gibi, plastik doğrama gibi böyle bir şey yok ki. Perdeyi çekmiş mübarekler. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. İmkan o kadar. Öyle cam mam nerede eski? Neyse tam oradan istirahat edecek. İki hanım geçiyor pencerenin kenarından. Ya biraz sessiz ol. İmam-ı Azam Efendimizin evinin önünden geçiyoruz dedi. Biraz sessiz olsan iyi olur dedi. E dedi ki İmam-ı Azam çok da uyumuştur diye ya. Bizi duymaz ki o dedi. Ya dedi İmam-ı Azam uyur mu dedi. O uyursa ümmet ne hale gelir dedi ya. Benim bildiğim İmam-ı Azam uyumaz dedi. Ondan sonra eyvah eyvah dedi. Ben yatmaya hazırlanırken millet beni uyumaz diye biliyor dedi. Yazıklar olsun sana ey Numan İbni Sabit. Sabit'in oğlu Numan. Millet senden ne beklerken sen şimdi biraz sonra uyuyacak olacaksın değil mi? O da 2 saat sonra kalkacak o da. 2 saat sonra 3 saate kalmaz kalkacak teheccüde. Teheccüd, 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 teheccüd. Mevla ile baş başalar. Sultan Selim Hazretleri de uyumazdı öyle işte. Hiç uyumazdı. Dediler sultanım beşsin senden bu var. Nefsin senin üzerine hakkı var. Dediler bu ne yani? İnsan bitecek de bu ömrün bir anda. Biz seni kaybetmeyelim. Biraz dinlen gündüze. İşte millet senden hizmet bekliyor, himmet bekliyor, yardım bekliyor. Devlet var, asker var, polis var. Ondan sonra düşman var. Fakir var, fukara var, devlet halinin işleri var, ordusu var. Her şey var, bir sürü işler var. Ya dedi, beni konuşturmayın dedi. Zorlamış onu Vezir-i Azam.
Ondan sonra beni konuşturmayın dedi. Gece uyusam dedi Rabbim darlıyor dedi. Bana niye vakit ayırmıyorsun diye. Gündüz uyusam halk darlıyor. Padişah uyur mu ya? Sen uyursan bu millet ne hale gelir? Onun için bu iş ahirete kal dedi. Daha fazla zorlamayın. Benimle uğraşmayın dedi. Ya sen nasıl bir la ilahe illallah diye. Ha başımıza şurada yatıyor işte yukarıda. Bu sokağın mahalle ismi ne? Sultan Selim Mahallesi değil mi burası? Sultan Selim Han Mahallesi burası. Neye yarar abisi? Ben nerede oturuyorum? Sultan Selim Mahallesi oturuyorum. Sabah namazı gitti. İşrak gitti. Kerahat gitti. O gitti. Horla. Sultan Selim Mahallesi otursa ne olur yani? Minare kafana yıkılsa ne olur? Sultan Selim Camii minaresi. Ha, tepemizde işte. Neye yarar onlar gibi olmaktan sonra? Yani adamlar arkadaşlar her şeyle bize İslam, ihlas, edep bıraktılar. İlim, amel, ihlas bıraktılar. Her şeyle bize vaaz, nasihat oldular. Ama alamadık bir şey.